Number One T V ekranlarında işte buradayım. Stars On devam ediyor. Tabii ki Ertuğ'la beraber buradayız. Ertuğ, müzik piyasasından biraz bahsedelim. Son dönem çok karıştı işler müzik piyasasında.
Evet, bayağı karışık. Yani bir can sıkıcı bir olay var aslında. Görünen tablo iyiydi.
Müzisyenleri de olumsuz etkiliyor.
Etkiliyor, hem olumsuz etkiliyor hem insanın şevkini kırıyor. Bir şey üretmek istemiyorsun. Şarkı mı yapacaksın? Yarın ev kiranı mı düşüneceksin? Onu mu? Yani karma karışık bir durum.
Aynen öyle, çok kötü ya.
Evet yani.
Değil mi yani? Üst, en üst seviyede olması, tutulması, en üstünde olması gerekirken müzisyenler
Yani o yani politikayla da yani Türkiye'nin ekonomik şu anki yapısıyla da alakalı bir tek müzik sektörü değil. Her sektörde böyle bir durgunluk var. Durgunluk yaşanıyor.
sanki fırtına öncesi sessizlik gibi.
Dünyada böyle. Evet.
Çok enteresan.
Ama önemli değil. Ben çok yani iyi düşünüyorum bu konuda. Çünkü Türkiye'de çok iyi dinleyen bir müzik çevresi var. Türkiye çünkü genç bir ülke. Üniversite ya öğrencilerimiz ve e, tamam korsan biraz etkiledi, çok etkiledi. Bir sürü yani sektörde ins- yani insan dükkan kapattı ama e, internetten de mesela demin konuştuk. Nasıl buldular beni? Bütün dünyada tanınan bir durum oldu.
Değil mi?
Evet yani ulaşıyorlar.
Çok evrensel bu. İnternetle aran iyi o zaman değil mi yani? İnternette müzik yaparken dijital ortamda aran iyi mi?
Ben çok fazla girmiyorum.
Dijital ortam
Ben müzik ya ben şey yapıyorum ya ben yani geri kafalıyım ben gitarla takılıyorum yani klasik flüt çalıyorum yani e, evet
Hı hı. Bence güzel yapıyorsun ya. Öyle olmak da iyi. Yani öylelere de ihtiyaç var. Şimdi bu file sharing falan olayları işleri bozdu.
tabii çok fazla böyle bilgisayar yani böyle ne diyeyim teknolojiyle fazla aram iyi değil benim. Ben gitar takılıyorum, kitap okuyorum, flüt falan öyle yani
Abi güzel be. Şöyle bir hafif bir ateş yaksak şöyle etrafına geçsek değil mi?
yapalım bir gün takılalım.
Ertuğ ortada.
Hı hı.
Kumburgaz sahili. <laughs> Değil mi?
<laughs> Her yerde olur.
Nerede başka olur? Gebze'de falan böyle. Böyle bir yerde olabilir.
İşte şey müzik piyasası bence iyi gidecek. Ben şöyle yani şu an bir durgunluk yaşanıyor.
Abi çok pozitif konuştun ya. Vallahi iyisin, iyisin.
Niye abi pozitif düşünmek lazım ya?
Bence en iyisini konuştun ama. Çok kötü niye böyle oluyor falan demekten çok daha iyi.
Tabii yani müzik ya dünya döndüğü sürece müzik olacak abi. Ben buna inanıyorum ya. Biz insanız abi yani biz müzik.
Müziği sevmiyorum diyen insanı anlamıyorum ben peki abi. Buna ne diyorsun?
O kendi ruhsal sorunları vardır belki de yani <laughs> kendi ruhsal durumudur yani.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Müzik sevilmez mi? Müzik her şeyde var.
Hani değil mi? Hani heykeli sevmiyorum dese bir yere kadar hani tahammül ediyorum ama müzik sevmiyorum ben müziği ya.
Bence anlamıyordur.
Bilmiyorum ki abi ya.
<laughs>
Var öyle insanlar. Müziksiz yaşarım ben diyen.
Olsun. Seven de var, sevmeyen de var. Hiçbir şey tek düze değil yani. O da olacak, o da olacak. Önemli değil.
Çok iyiydi ya. Şimdi piyasaya da bakıyorum. Ortamlarda da hani gece hayatında da güzel oluyor. Kaliteli müzik çalınan yerler kaliteli insanlarla dolu.
Tabii, tabii.
Gayet de güzel.
Tabii.
Hani özellikle rock barlarda çok iyi bir kitle olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Yani e, kendi bilerek dinliyor parçaları. Hani böyle uydurma değil de çok çok iyi, çok iyi.
Ya iyi müzik, iyi bir şey yaptıktan sonra mutlaka sana geri dönüyor. Hiç önemli değil o yani.
Tabii tabii insanlar biliyor zaten neyin ne olduğunu.
Tabii. Tabii.
Neyse, o zaman şimdi lafımızı gene unutmayalım. Az sonra devam edeceğiz. Ertuğ'la burada olacağız ama sağ olsunlar bizlere videolarını göndermişler arkadaşlarımız gene number one nokta com nokta tr'ye tıklayıp efendim bu arkadaşlarımız isimlerini yazmamışlar. O yüzden ben normalde yayınlamıyorum isimlerini yazmayanlara ama sadece ibret olsun <laughs> diye sizlere ismini yazmayanı yayınlayacağım. Lütfen isminizi, özellikle parçanın ismini veya grubun ismini veya bireyseniz kendi isminizi yazmayı sakın unutmayın. Çünkü başka türlü yayınlayamıyorum. İşte isimsiz kişiler ve parçanın ismi Görsem Yüzünü.